Herkese merhaba. Ramazan'ın 3. haftasına girmiş bulunuyoruz. Güzel tariflerle gene sizlerle olacağım. Bugün gene Gaziantep'ten bir tarif yapacağız. Kuru patlıcan biber dolması yapacağım. Sıklıkla yaparız. Çok da severek tüketiyoruz biz. Gerçek tarife göre yapacağım. Çoğu görüyorum dana kıyma kullananlar var, karışık kıyma kullanan var. Ben gene zırh eti kullanacağım bugün. Dilerseniz malzemelerimi tanıtayım. Yarım kilo kuzu döşten zırh kıymam var. Bunu kasabıma çektirdim. Bugün kendim çekmedim. Tenceremin zemini içinde böyle etli kaburga, kemikli kaburgalarımdan döşeyeceğim gene kuzu etinden. 15 patlıcan, 15 kuru biberim var. Antep işi bunlar da Antep'ten geliyor. 2 su bardağı pirincim var. 1 su bardağı tane sumağım var. Bunu çay demler gibi şimdi bir kapta demleyeceğim. En son dolmanın sosuna kullanacağız. Gene Antakya işi bir nar ekşim var. Yarım çay bardağı. Bir tam çay bardağı zeytinyağı koyacağım. Ev yapımı benim domates ve biber salçam var. Onlar da Antep'ten geliyor. Birer yemek kaşığı dolu dolu. 2 baş soğan, 3 tane civarında sarımsağım var. Yarım demet maydanoz. Çok az da taze nane kullanacağım. Çok güzel tat veriyor. İçine gene bir tatlı kaşığı sumağım var. Yarım benim çok acı bu Arnavut balı dediğimiz kırmızı biber bayağı acı. Ondan yarım kaşık koydum. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bir tatlı kaşığı karabiber. Gene bir tatlı kaşığından biraz az kimyonum var. Malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçeyim. Tek tek anlatayım hepsini tek tek. Sizin de yapabileceğiniz şekilde tarif edeceğim. Az sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben öncelikle 2 bardak pirincime biraz tuz koydum. Bunun nişastasını çıkarmak için şöyle geçecek kadar kaynar suya koyuyorum. Bu işlemler devam edinceye kadar böyle dinlenecek. Diğer tarafta da şu şeyi de anlatacağım size. Hemen getireyim. Bir su bardağı benim sumağım vardı, tane sumağım. Bunu böyle bir derince kaba koyuyorum. Bu da aldığı kadar kaynar su koyacağım. Bu böyle çay demlenir gibi en son iş bitene kadar böyle kapağını kapatacağım. Böyle kenara koyacağız. Bu da demlenecek. Bu ekşiliği veren en önemli ayrıntı. Bu olmazsa olmaz. Kaynar suyumu da benim daha önceden koymuştum. Bunu da kapağını açalım.
Altını hafif kısacağım. Bu kuruluklarımızı böyle çok da iki seferde yaparız olmadı. Takribi 4-5 dakika yumuşaması için atacağım. Gerçi alır ya, koyalım, çok sıkıntı olmaz. Burada 5 dakika civarında yumuşayana kadar kaynatacağım. Hem o karalıklarını da atacak patlıcanlar. Daha sonra hemen burada hazırladığım benim bir buzlu suyum var, soğuk. Pişme işlemini durdurmak amacıyla da burada yumuşayan dolmalarımı buraya alacağım. Bu kaynamaya dursun. Ben bunları çıkartırken tekrar çekerim. O ara iç harcımızı da yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, valla 5 dakikadır kaynıyor. Altını kapatacağım. Renkleri de ortaya çıktı. Yumuşaklığı da benim için ideal. Çok fazla da yumuşatmamak lazım. Çünkü bir 45 dakikada pişeceği için. Şimdi bunları böyle buzlu suya alacağım. Hem bu pişme olayı bitsin. Patlıcanların da renkleri harika çıktı bu arada. Buzlu suya koyuyorum. Bu işlem bu kadar. Ben bunları çıkartayım. İç harcını yaparken tekrar görüşelim. Evet dostlar, 2 baş soğanımı, 3 diş sarımsağımı, işte yarım demet maydanozumu ve az bir şey nanemi güzel ince ince doğradım. Şimdi bunları karıştırma kabıma alacağım. O kadar güzel kokuyor ki bu taze nane de. İç harcının fresh olması çok önemli. Her malzemenin böyle güzel oluyor.
Pirinçlerimi de suda bekletmiştim biliyorsunuz. Bunları da ekliyorum. Süzdüm bunu, güzel yıkadım. Bunu da kenara alalım. Evet arkadaşlar, yarım kilo benim zırhtan geçirilmiş. Bakın çok ufak ufak böyle ne derler, fare dişi mi derler, eski, çok incelttirdim. Ama böyle olması, orijinali böyledir. Hemen kıymayla aynı tadı alamıyorum bir türlü. Evet. Şimdi domates salçamı ev yapımı onu verdim. Gene Antep işi acı biber salçam var. Onu da veriyorum. Kimyonumu atıyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber demiştik, onu atıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Yani tuzu şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Benim ev tipi bu Antep'ten gelen salçam, yani genelde ev salçaları bayağı tuzlu oluyor. Onun için tuzu hani tecrübeyle sabit yapın. Çünkü çok tuzlu olmasın. Pul biberimi de koydum. Sumağımı da veriyorum içine. Benim Antakya'dan gelen nar ekşisi. Bu da çok harika bir sos. Ya bunu buzdolabına koyuyorsun. Gene bu akışkanlıkta. Piyasadan aldıklarını dolaba koy. Akıtana kadar canın çıkar. Kazık gibi oluyor. Bu da neyi gösteriyor? Şekeri basıyorlar abi içine. Taş sıkım organik zeytinyağımdan da veriyorum. Şimdi bunu güzelce özleşene kadar yoğuracağım. İç harcım benim bu kadar. Ben bunları yoğurayım. Ondan sonra dolmaları doldururken tekrar görüşelim. Evet dostlar, patlıcanlarımı ve biberlerimi sudan çıkardım, süzdüm. Şimdi doldurulmaya hazır. Dilerseniz ben şu tenceremin zeminini bir zeytinyağıyla şöyle biraz bocalayalım ki yapışma falan olmasın. Şimdi burada kuzu kaburgam var benim, takribi 400 gram civarı bunlar. Bunları zemine yerleştirmeden önce biraz tuz karabiber karışımım var. Şöyle önlü arkalı. Ben seviyorum. Şimdi kuzu eti zeminde bunun suyuyla pişecek ama tabii kendinin de aromalanması önemli benim için. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Bu benim kendi kişisel zevkim. Evet. Kaburgalarımı bu şekilde kemikler üste gelecek şekilde. Baksana abi, sırf bu eti yenir bunun ya.
Şöyle kapatıyorum. Kenara alacağım bunu. Şimdi içimize geçelim. Benim aslında içim bir tık fazla. Yani bunu 300 gramdan falan yapmam lazımdı ama ben genelde bu tip şeyleri biraz fazla yapıyorum. Ondan sonra dondurucuya koyuyorum. Benim mesela şu an dondurucumda böyle zırh etleri doludur. Lahmacun içim hazır vardır. O kilis tavadan kalan içim var. Yani her zaman yapılmadığı için ben biraz bunları çok tutuyorum. Ondan sonra ne kalıyor? Sadece işte kuru patlıcanları sudan geçirip içini doldurmak kalıyor. Daha da pratik oluyor benim için. Bunu da bu şekilde dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle el yordamıyla böyle fazlasını alın. Şu şekilde böyle dizmeye başlayacağız. Bir tane de biber doldurayım. Yalnız içim o kadar güzel kokuyor ki zaten. Yani daha pişmeden diyor ki ben tamamım yani. Gene bir patlıcan dolduralım. Her tarafı da olsun şöyle. Evet. Şu şekilde doldurmaya devam. Ben bunları doldurayım dilerseniz. En son sosunu verirken tekrar görüşelim. Evet dostlar, finale geldik. Dolmalarımı ben doldurdum. Göründüğü şekilde bakır tavama dizdim. Zeminde biliyorsunuz kuzu kaburga etlerim vardı. Şimdi bu demlenmeye bıraktığım tane sumaklarımı da bir yemek kaşığı, bunu koymaya da bilirsiniz. Ben böyle seviyorum, onun için koyacağım. Domates salçası var, ev yapımı. Yalnız bu buna sağlıklı süzülmeyecek. Ben bunu bir geniş bir kap alayım hemen, bir saniye. Kaş yaparken göz çıkarmayalım. Bunu süzüyoruz arkadaşlar. Bunun suyunu sos yapacağız. Bakar mısın renge zaten mis gibi çıkmış. Bunun ekşili sosu. O zaman bunu da yapalım, ne fark eder.
Salçamı da bunu da güzelce eriteceğim. Daha sonra bunu dolmalarımın üstüne koyacağım. Bunun üzerine dolma taşı koymak gerek ama bende yoktu. Dükkanda bırakmışım herhalde. Fark etmez. Benim toprak tabaklarım var. Bir tane tabak kapatacağım. Olacak, bitecek. Tamam, bu eridi zaten. Bunu şimdi güzelce veriyoruz üstüne. Yani bu aslında biraz fazla olmuş. Yani şu üst sırayı geçmemesi lazım. Şu ayarı birazı kalacak. Ben bir de bu da şart değil. İlla ben her şeye sade yağ koyacağım. Ben çok seviyorum lezzetini, tadını. Bunu da koyduk. Şimdi bunu şöyle bir kapak bastıralım hafif. Şimdi bunu ocağa vereceğiz. Önce 45 dakika, yani toplamda 45 dakika pişecek. 15-20 dakika yüksek ateşte kaynatacağım. Ondan sonra ben alt üst fırınımı da hazırladım. 200 derece. Ondan sonra biraz da fırına vereceğim. Daha eşit, homojen dağılıyor ısı. Daha güzel pişiyor. Bu kadar şimdilik. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayınca kısacağız. Daha sonra fırına alırken tekrar çekeriz. Evet sevgili dostlar, takribi yarım saattir dolmamız kaynıyor. Zaten çok da güzel pişti. Ben şimdi bu tabağa alacağım. Önceden ısıttım. Alt üst 200 derece fırınımı kaldıralım. Hemen fırına veriyorum. Takribi bir 15 dakikada burada pişireceğim. Evet dostlar, 30 dakika tencerede pişirdiğimiz dolmamızı alt üst fırına vermiştim. 15 dakikada burada. Son 2 dakikada ben üst ızgarayı açtım. Biz böyle biraz üstünü şey seviyorum, böyle kızarmış. Şimdi ben abi var ya, muhteşem kokuyor, muhteşem. Şöyle bunu dökmeden becermemiz lazım. Bunu bir çevirmeye çalışalım bakalım şimdi. Şu alttan tutmam lazım.
Evet dostlar, ezanımız okunuyor. Kuru patlıcan biber dolmamı da çıkardım fırından. Vallahi öyle bir olmuş ki bakar mısın kaburgaya? İlik gibi olmuş vallahi. Felaket. Şöyle tabağıma alayım. Muhteşem bir lezzet. Zaten kokusu falan aldı beni götürdü yani. Muhteşem. Kemikler zaten dağılıyor. Şöyle bir tane ortadan açalım. Görmeniz açısından. Efsane bir lezzet. Müsaadenizle bir ufak tadına bakayım. Çok da sıcak, biraz soğusun. Bismillah diyelim. Gönül çok şey söylüyor da dil söylemiyor. Bir kere acısı ve ekşisi muhteşem olmuş. O her zaman söylüyorum, o parça et dişe gelecek. Bu kıymayla çok güzel olmuyor. Satır et de olacak, ufak kuşbaşı gibi. O kuzu etinin bu kemikli etin verdiği bir aroma. Gerçekten muhteşem olmuş ya. Şimdiden herkese afiyet olsun. Zor gibi görünüyor ama bu da pratik bir lezzet arkadaşlar. Fırına vermeyebilirsiniz. Biz böyle üstü biraz daha yanık seviyoruz. Bir de daha böyle her tarafından ısı aldığı için fırında daha güzel pişiyor. Ama direkt tencerede de yapılabilir. Şimdiden herkese iyi iftarlar, herkese afiyet olsun. Herkesin Ramazanı mübarek olsun tekrardan. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğeni, yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. İstediğiniz, pişirmemi istediğiniz bir şey olursa da onları da yazın. Herkese afiyet olsun. Biz bunu gömelim.